Genciliğe başlamışsın, kızlara bakıyorsun. Alp kendi üstünü kendin kirletiyorsun lan.
Hakikaten. Ay ya. Allah.
Tamam Alparslan, küfür etmedin ya. Videoya başlayacağız hadi.
Telefonumu ver. Telefonumu ver ya.
Zama zama zingo. Bana versin çocuk, o oraya atılım. <laughs>
Ne?
Masa başı çalışamam, elle başı benim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 2026'ya girme videosu çekiyoruz.
Vlog.
Özel görmedin aynısını.
Ne yapacağız Alparslan? Kar vlog. Dolaşacağız, gezineceğiz.
Dolaşmayacağız, kartopu oynayacağım ben.
Oyna geri zeka. Buzu kır buzu.
Hayır, sen de eldiven, şu eldiven mi?
Ben giyiyorum mu? Elim dondu senin yüzünden.
Oğlum burada bir ateş yapmış. Gel göster.
Ha?
Bir ateş yapmış, gel göster.
Alparslan ateş yaktın mı sen burada?
Ya hayır ya, bak ben yakmadım.
Delici kasıcı. Oğlum çocuk musun sen? Oh.
Ne oldu? Çocuk adam. Ben şuradan kaymacı yapayım.
Hayır oğlum gel.
Ya gel ya gel.
Ya gel. Hı?
Ya dolaşacağız zaten, gel ya.
Oğlum o kızları mı keseceksin Alparslan yine? Alp sarhoşlar geliyor. Dolanalım işte geri zekalı. Alp kızları mı kesiyorsun yine? Oğlum iyi.
Kızım oğlum bak bir sus seni.
Bak Alparslan in hadi. Oğlum bak.
Atlayacağım sakın. Lan nerede? Sen gelsen buraya.
Yo hayır. Hadi Alparslan ya. Kafayı taşa vuruyordu.
Ya hadi lütfen oğlum şurada azıcık oynayalım ya.
Dön etrafına dön. Tamam okey okey. Gel.
Parçalanmıyor abi ya.
Alparslan yarım saattir aynı yerdeyiz. Gel de gidelim. Evet arkadaşlar, bugün salı günü.
Senin kafanı kıracağım bunu.
2026'dan bir önceki gün. Bugün günlerden ne oğlum?
Bugün günlerden salı. Mal.
Salı bugün 30 Aralık Salı, yarın çarşamba yılbaşı gecesi, yarın 12'den sonra. Bu video yarın 12'den sonra kesin yayınlanır. Yayınlanmazsa
Valla
1 Ocak'ta kesin yayınlanır. Edit süresi falan uzun sürüyor. Bir maceralara atılmamız lazım aga bizim.
O zaman arabanın camını patlatayım.
Ama böyle kötülük manasında değil.
Arabanın camını patlatayım mı?
Ha, çok... Ya yürü işte.
Bak değişik değişik hareketler yapma.
Kameramana tecavüz etmeye kalktı. Sonra çarpıldı. Ya Alp hadi.
Anladın sen.
Alp yürü yürü. Şöyle bizim oradaki parka doğru gidelim. Üçgen park mıydı?
Sen kalk, sen mal mısın amına koyayım ya? Ya yürüyorum, sen yürü yürü diyorsun. Sen beni sinir edeceğim bugün ha.
Kanki şunu bir tut ya. Arkadaşlar üşüdüm. Eldivenlerimi giydim.
Benim eldivenlerimi giymedim.
Şapkanı giy oğlum. Arkadaşlar biraz müsaade edin, ben bir şapkamı giyeyim. Müsaadeniz olursa ceketimi çıkaracağım.
Müsaademiz yok baba. Hadi ya. Arkadaşlar bakın buz.
He geri zekalı, kış günü normal.
Ben seni vuracağım sen.
Ya yürü yürü yürü. Ya bak senin arkan pislenmedi. Benim ayağım zaten çamura girmedim biliyorsun oğlum. Ya ettiğimiz kavgaya bak ya. Alparslan şimdi burada yürüyoruz da tecavüz etmesinler. Sen niye içeri girdin? Tecavüzden. Abi sana niye tecavüz ettiler?
Ya.
<laughs> Yanlışlıkla vurdum.
Bunu tanımıyoruz, bu 31 çekiyor.
Kanki bir metre bile yürümedik ya. Yürü artık ya. Alparslan önümde eğilme bak çocuk.
Meymenetini sili.
Bak şimdi nasıl.
Dur dur dön dön dön. Böyle yürüyelim. Yok hayır öyle yürüdük. Ya gel.
Rekor.
Rekor, çok rekor.
Gel şunu açalım.
Ya yukarıdan çekme, boyum zaten kısa benim ya. Alparslan kameraya yüzünü dön.
Yok.
Nereye gidiyoruz Alparslan?
Parka gidiyoruz.
Hı.
Bu arada
Yılbaşı özel video. Ya yapma vallahi ben de sana atarım.
arkadaşlar bakın arkadaşlar, yarın video paylaştığımızda yarın video çekeceğiz. Ondan sonra bunu atmamı istiyorsanız yorumlara 1 1 1 1 yazın. 3 tane 1 yazın.
Alparslan, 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 Alparslan.
Ne Alpers ay Smith. Bak şu alak mı şurada gölge yapıyor.
Neyi? He?
Oo bu.
Gölge yapalım diyor havaya bakın arkadaşlar. Güneş yok. Gölge. Götümüz dönüyor. Biz kendi derdimize düştük. Bu gölge derdine düştük. Yürü oğlum bak.
Arabanın plakanı çekiyor musun sen?
He?
Arabanın plakalarını.
Çeksem ne olacak oğlum?
Anlamı olacak. Yürü.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş gece olmaya başladı. Aç bakayım şunu.
Senin
Meksika mafyası bile bu işin içinde aga.
Ne yazıyor? Porno yazıyor lan.
Porno yazıyorlar. Nereden biliyorsun?
Çaresizlik.
Hadi oğlum aç.
Çaresizlik.
Şeyi aç. Telefonu aç.
17:44 geçiyorlar o.
Ya telefonu aç.
Ama ya açtım lan.
Hava durumuna gir. Hava durumu diye yazar. Oğlum burada çocuklar var.
Oğlum hava durumu ya boş ver.
Ya gir hava durumuna. Ya dolanaç.
Hava durumu yok. Nereden bileyim? Hava durumu yok.
Ya hava durumu yazsana arama yerine. Google orası gerizekalı, arama yerine yazacağım.
Arama yeri nerede?
Oğlum otobüs geliyor, kenara git.
Ya buraya gideceğiz parka.
Alparslan parkı yiyeceğim hadi.
Ya metal yok yok.
Oğlum yukarıda hava durumu var ya gerizekalı. Baksana burada bulut var. Hava durumunu gözün.
Niye demiyor?
Ben mi diyeceğim gerizekalı? Gel gel. Oğlum gel.
Ya bak
Ya gel Alpi, ben gitmem. Ha?
hava 5 derece.
5 derece arkadaşlar, hava götümüz donuyor. Buna bakmayın, bu yanlış. Ata koy. Bize koy. <laughs>
<laughs> Hatta kay.
Saatte 5:44. Saat kaç? Bir de onu göster bakalım.
Ya dedik ki 17:45 geçiyor.
Tamam hadi.
Hadi oğlum buraya ya.
Alparslan ben giderim kanki, yapma işte burada.
Kanki ne yapıyorsun?
Oğlum bir insanlar var, tecavüz ederler bizi.
Şimdi ben seni.
Evet arkadaşlar.
Hayır ya.
Alp'in küçüklükten gelme bir hastalığı var. Basur.
Allah Allah. Bu niye benim elime geldi ki? Niye elimden kalktı?
Hayır yani misal misal. Kanki yürü ya.
Adam ol tutarım.
Vay benim oğluşum Mertcan Bağır'a mı özeniyormuş ya.
Ya abi. Kulağım acıdı. Gel gel kulağına acıtacağım.
İyi iyi. Tamam vur hadi bir kere.
Lan.
Yavaş vurdum ben sana. Tamam oldu.
Tamam.
Ben sana bu kadar hızlı mı vurdum?
Anamı ay kendime vurdum.
Eldivenlerim yakıyor ya. Çocuk eldiveni.
Benim de kaleci eldivenim var yavrum. Oo kanki gel. Gel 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 gel.
<laughs>
Gel gel. Gel.
Sileceğim buraları, silerim oğlum.
Gel gel. Gel. Senin o kafan. Elim lan elim.
<laughs>
Elim. Elim acıttı lan.
Ballı ballı viski yengenize hiç anlamıyormuş.
Orospu çocuğu.
Tövbe.
Kapat şu videoyu ya.
Müslümanız elhamdülillah.
Kapat ya. Kapat.
Bana eldiven lazım. Sen bu elini kirletemezsin değil mi?
Hayır.
Kilo 130.
Kili 130. Hı. Alparslan ben seni yerim çocuk tutarım. Kay hadi burada kay.
Aa, kaymayı nerede kayayım?
Yapma yapma. Bak üşüyorum zaten oğlum.
Oy, sıyırdı.
Yok yok, elimde kalıntıları kaldı sadece ya. Sadece kalıntıları kalıyor karın. Sen bana yapmasaydın ben de sana yapmayacaktım. Alpi. Flash aç karanlık.
Eldiven lazım.
Flash aç karanlık oğlum, kara oynamayacağız zaten.
Ver.
Ya bundan değil gerizekalı, kendi telefonundan.
Şarjım yok.